Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle mouse imleci nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Başlat menüsüne tıklıyoruz. Denetim masasına giriyoruz. Burada görünüm ve kişiselleştirmenin altında temayı değiştir var. Ona tıklıyoruz. Buradan temalarım var. Burada istediğiniz temayı seçebiliyorsunuz. Benim şu an Windows 7. Mimariyi seçebilirsiniz. Değişiyor kendisi. Karakterlere tıklayabilirsiniz. Böyle oluyor. Manzaralarda da böyle oluyor. Doğada da gördüğünüz gibi. Sahneler, sonra Türkiye. Bunları size gösteremem. Neden? Bunları tıkladığım zaman duruyor kayıt. O yüzden bunları siz kendiniz deneyebilirsiniz. E, isterseniz yani bunlar anlamadıysanız yorum olarak ben size yazarım. Sonra eğer bunları beğenmediyseniz Google Chrome'u açalım. Açıyoruz. Sonra Microsoft tema yazalım. Sonra burada öne çıkan masaüstü temaları ilk site linkine giriyoruz. Buradaki gördüğünüz gibi panoramik kumsallar falan filan var. Bunlardan indirebilirsiniz. Burada indirip mesela ben bunu beğendim. İndire tıkladığımda böyle indiriliyor arkadaşlar buraya. Bekleyelim bir yüklenmesini. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Zaten bu çok uzun sürmez. Hızlı yüklenir tema olduğu için. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ona tıkladığınız zaman paketi açılıyor diyor 19 dosyanın. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar Forza Motorsport 4 diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar masa üstünde çıktı. Oldu yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows 7 idi benim, buydu. Buna tıklayıp böyle değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla öğretim videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.